Azizler Oynuyor'dan hepinize merhaba. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Yine son oyuncu serverındayız. Yanımda Oğuzhan var. Merhaba Delen.
Merhaba arkadaşlar.
Lan!
İşte lan düştüm.
Ya hep şurada takılıyorum. Demin çıktım. Hop.
Oha lan. Aa, atlayamadım. Oğlum orası çok zor lan.
Bu video büyük bir ihtimal 5-6 dakika yok 10 dakika olur da çok uzun olmayacak.
25 dakika yaparız.
Yok oğlum.
Lan oğlum adamlar olmasa var ya.
Uzun yapmayacağım. Kimse izlemiyor.
Arkadaşlar lütfen videolarımızı izleyin. Aziz düşüyorum orada Aziz. Oha lan.
Hop geçtim. Oğuz bak neredeyim aga.
Gördüm. Oğlum ben adamlardan göremiyorum. Düşüyor.
Ya!
O kadar çaba. Aziz nasıl atladın lan oraya?
Ben atlarım oğlum ben buraya.
Ah. Dur lan. Adamları yok edeceğim.
Aynen öyle daha iyi oynanıyor. Hadi bismillah. Ve ilk parkuru bitiriyorum galiba.
Ben daha ilk parkuru bitiremedim.
Ya orada suya düştüm. Yukarıya çıkmıştım.
Oh yeah, geçtim. Ah be.
Oğlum ben şu yukarıda çıkış var ya, orada düştüm.
Adamları açalım. Dur yok edeceğim adamları. Öğrendim lan orayı. Ah düştüm. Sen yok ettin mi adam?
Yok demin yok etmiştim de adam varken daha eğlenceli. Arada sırada söversin adamları. Var ya ben bir mod paketi yapabilsem, modlu survival serisine başlasam kanalda
Bence aşağı yukarı 50 kişi izler.
en azından izlenme olacak kanalda. 10 tane mi 15 tane mi ne video var, daha 183 kişi izledi. Tüm kanalı.
Lan düşüyorum. Ha. Adamlar dip dibe giriyor ya, onlar sinir oluyor.
Ve Aziz'in pro atlayışı olmadı.
Aziz neredeyim bak.
Neredesin?
Zıp çıktı zıp çıktı.
Ha, ben şuraya gittim, oradan orası çok zor.
Çık adam.
Biz de ileri zekalı gibi gittik. Hardcore'dan başladık.
Hardcore daha iyi oğlum.
Düştün mü?
Aynen ya, tam en üste çıktım.
Bak neredeyim.
Geliyorum Aziz. İlk sen atla kanka.
Oh be! Gıcık lanet pislik. Aa sen de uçtun.
Oh be. Uçta kaçtı.
Hop ah be.
Ya git ya. Lan.
Arkadaşlar
İlk adam yok edelim. Öyle çıkalım, bundan sonra başlayalım.
önerdiğiniz adventure map'ler varsa linkini yazın, videosunu çekmeye çalışacağım.
Ben de belki Login Hamachi'yi indiririm.
Login değil şu ya, logmeyin.
Login Hamachi'yi indiririm belki. O
Server 1.7.2'ye yükseldiğinde zaten Skyblock başlayacak. Veya Oğuzhan Hamachi'yi indirdiğinde.
Hamachi çok karışık ya. Ben bir kere indirdik. Abimle indirdik. Çok karışık geldi. Adamlarla bazen sorun yaşıyorum. Kopma sapma oluyor.
Ya duvara çarpıyorum. Kim koymuş o duvarı oraya?
Ben de çarpıyorum acı.
Ben durmadan atlamaya çalıştığım için. Ve atladım be.
Oğlum şunda uçma olacak var ya, uçma hilesi olacak şu an.
He sen çok biliyorsun.
Çok çıkacaksın oraya. Değil mi?
Sen çok biliyorsun.
Oğlum çok ciks olur lan.
Parkurun amacı kalmaz o zaman.
Ulan.
Ya kapatıyorum adamları, yok olun.
Yok oğlum. Adamsız daha iyi değil mi?
Aynen.
Ama adamlar şu basınç tahtasına basıyorlar ya. Basınç plakına.
Ha.
O sesi geliyor ya. O çok iğrenç. Ulan düşe düşe
Acaba modsuz survival'a mı başlasam, ne yapsam?
iki şey yapsak Aziz.
He.
Bir tane bulalım böyle. Söyleyiver, başka bir şey bulalım. Bir dakika.
Ya Rabbim.
Sen mi geldin?
Ah be! Üf, shift'ime tüküreyim ya.
Şu an var ya en çok izlenen videom ilk videom. Hunger Games deneme çekimi.
Hunger Games çeksek olmaz mı lan?
Oğlum Hunger Games serverı yok. Bu serverdaki Hunger Games kilitli.
Sen o ilk çektiğin Hunger Games yerine girelim.
Onu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kaybettim ben onu.
Şu Golden Craft'ın şeyini bulsan. Orada Hunger Games açık.
Golden Craft. Golden Craft ne lan?
Oğlum server adı. Var bende. Onun şifresini bulayım bak. Ona gireceğim. Hunger Games %100 açık. 7/24.
Ya ben buradan çıkıyorum, başka parkura gireceğim.
Aynen. Ayrıl.
Eyvah, caps lock'a çıkmış.
Aziz. Şeye gir Agi.
Onun bir altındakine gir.
En iyi skorumu. Oğlum şeye girelim.
Aynen.
Kuleye girelim.
He, o en iyi skormuş lan.
Kuleye gir kuleye.
Eve girdim.
Üstteki mi?
Ha. Çok zor lan. Aa, zor değilmiş.
Ah. Nasıl yapacağız lan şimdi biz burayı? Oha!
Hoppa. Oradan atlamak çok acayip lan.
Aziz nereden nereye atlayacağız lan? Nereye atlayacağız Aziz? Ha anladım.
Hop, ah be. Ana çıplak adam. Neyse, anlayan anladı ne yapacağımı. Oraya atla. Aa, oraya mı atlanacak?
Buna lan? Aziz. Çabuk şeye atlanacak Yiğit.
Ne yapıyorsun? Kiminle konuşuyorsun?
Aziz de.
Bıkmadın konuşsan. Ozan!
Eyvah.
Ay, şunu al da bir kendi paket margarin al.
Aa atlıyordum.
Al.
Ya Oğuz beni atlattın buraya. Şu torçlu yere atlanacak.
Al. Bitmedi. Margarin mantının üstüne.
Aa, çok kolay parkurları varmış bu serverında ya.
Ha? Tereyağı yetmez ona. Tereyağı. He. Al.
Oğlum iyi ki de çok kolay lan. Değil mi?
Aynen.
Hop geçtim.
Helal gördüm.
Ah!
Oğuz bak neredeyim.
Anne video çekiyor.
Ne videosu çekiyorsunuz?
Oyun videosu.
Çekemediniz bir türlü videolarınızı.
Şu an benim için Ayşe Aziz kaçıncı videomuz lan bu?
Kanalın 12. videosu mu ne? Ya buradan sonra nereye atlayacağım?
Oldu. Bir daha lazım.
Anladım.
Ne yaptık?
He he he.
Ben sana söylemiştim.
Şu yandaki yere atlayacağım.
Dur bakayım.
Nereye?
Su boşluğuna atla, arkanda arkanda.
Emin misin?
Ramazan 1 milyon bozuk var mı yanında?
Evet, orada boşluk var bak.
Ha?
Ha, oraya atlanacakmış.
Oturmuş.
Nereye atlanacak?
Bilmiyorum. Hoppa.
Oğlum nasıl geçiyorum lan?
Ben geçemedim. Nereye atlanacak ki ya?
Ah be, geçiyordum.
Allah Allah. Şuraya.
Lan şu köşede takılıyor.
Nerede?
Oraya da atlanmaz ki.
Yok valla. Bak.
Hop. Oh vallahi geçtim Oğuz, bak neredeyim.
Kerem aldı onun yerine.
Oha.
Kerem. Şey de alabilirsin ha.
Ben daha orayı geçemedim lan.
Gel mi?
Ben üst kattayım.
O bloğu nasıl geçiyorsun sen Aziz?
Reyhan mercana.
Hı?
Al yukarıda.
Oğlum benim gibi pro'yu nerede bulacaksın sen?
Kaldı mı? Tereyağı.
Aa bitirdim. Yeah.
Ben de kullanmıyorum. Kaymak. Kaymak.
Oo 43 saniyede bitirmişim lan. En iyi skora bakayım.
Aziz. Kuleye gir, kuleye gir. Üst
Oha 5 saniyede bitirmişim. Buzula girsen.
kule çok iyi, üst kule çok iyi.
Buzula girsen buzula.
Oğlum burada parkurlar çok kolay.
Aynen lan, gittikçe kolaylaşıyor. Biz zora girdik başta.
Bak dediğim kuleye gir, üst kuleye girince.
Hoppa. Oo burası zormuş.
Bu arada sen de balkonu genişletiyor galiba.
Oğuz sence buradan atlanır mı?
<laughs>
Oğlum ben o parkurda değilim.
Buna gir. Hop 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 hop
Oğlum.
Hop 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 hop.
hop hop.
Anne video çekiyoruz.
Nereden konuşuyorsun sen bunu?
Skype'da.
Nereden görünüyor? Sesin nereden gidiyor?
Kulak, ay kamerada.
Hani kamera buraya düşmüş.
Ya geliyor ses. Geliyor. Öyle takma. Çıkıyor. Aha oldu.
Ay.
Aziz.
Efendim.
Oğlum dediğim bölüme gel.
Aziz derslerini bitirmiş, sen bitirdin mi?
Bitirdin mi?
Aziz bugün çalışmıyor mu? Aziz bugün gitmedi mi lokantaya?
Hayır. Oğlum nerede kule?
Bak. Dur çıkıyor.
Ha buldum buldum.
Çık. Bak.
Buldum kuleyi buldum. Hop. Ah.
Çok kolay parkuru. Ben çıktım.
Aa. Oo ben bunu yaparım lan. Hop. Hadi. Oh, ah be. Ben bu parkuru bitireceğim.
Oh be!
Ya bu parkur güzel değil, dur.
Oğlum bu parkur daha iyi.
En baştakinden, tapınaktan başlayacağım ben.
Ben de oraya gidiyorum. Oy bu ne lan?
Çok karanlık.
Ne yapacağız oğlum burada? Oha! Gel gel Aziz, anladım ben.
Ben başladım zaten.
Yalnız parkurları bayağı zor.
Bu parkur güzelmiş. Ah!
Ah, kolay lan.
Çok karanlık lan.
Nasıl yapacağız lan bunu? Ah be düştüm.
Abim pro yapacak şimdi bak görürsün.
Sen sağ taraftan mı gidiyorsun?
Evet.
Ulan ben sol taraftan gidiyorum.
Fark etmez, aynı yer.
Aha sol taraf daha yakın, gel. Sol tarafa gel.
Hayır. Aynı.
Hayır desen. Gel bakayım.
Aynı. Oo, buradan nasıl? Cem ah be. Hadi soldan gideyim bakayım. Aynı be ya.
Sol bak daha yakın. Blokları daha yakın. Değil mi? Ah düştüm.
Değil. Aynı.
Oğlum bu tapınak güzel de çok karanlık. Değil mi?
Aynen.
Ah dengeyi sağlayamadım. Sağdan gideceğim lan bu sefer.
Ortadan gidiş olsa keşke.
Ah be. Ortadan gidiş. Dur lan adamları kaybet.
Aziz, şu başta en uçta jetpack olacak. Kapan kapana. Öyle olacak, daha güzel olur değil mi?
Sen çok biliyorsun be ya.
Oğlum hayalimin Minecraft'ı. Oha. Şşt, ben bir şey buldum.
Bu video yüklenirken Survival serisine başlayacağım yalnız başıma.
Sen bana login amaçı yap, o zaman ben indireyim.
Oğlum abim kızıyormuş.
Kızmaz. Şimdi ondan gizli dosya açtım. Gizli dosya.
Oğlum o açılınca belli oluyor.
Ne?
Yüklü olduğu belli oluyor onun.
Nereden biliyorsun?
Oluyor.
Nasıl lan?
Oğlum ben hiç Hamachi kullanmadım sanki ya.
Ha, anladım. Ah, yanlış yaptım. Aziz, ben sağdan gidiyorum. Sağ daha kolay geldi.
Hani sol daha kısaydı? Ne oldu?
Uf, ortaya geçtim Aziz.
Ah ya düştüm.
Ah be, ben de düştüm.
Oraya kadar ben de gidiyorum sonra düşüyorum.
Ben orada bir şey yapılacağını var ama bir şey deneyeceğim. Ulan taba bastım düştüm ya. Şşt, Aziz orada
Son 10 tane parkur denemesi yapacağım sonra bitiriyorum videoyu. 1.
kaç tane?
10 taneydi, 9 tane kaldı.
Skype'da 35 dakika olmuş. Videoda kaç dakika olmuş?
Oha. Bilmiyorum.
Aşağı yukarı 30 dakika olmuştur.
30 dakika olduysa benim anam ağlayacak.
Kaç dakika olmuş?
Bilmiyorum.
Baksana.
Bakamıyorum, videoyu durdurmam lazım.
Aa, o kötü değil mi?
5 tane kaldı.
Ne?
Oğlum sen şeyden çıktın mı? Ha, çıkmış.
Başka parkura girdim. Lapis diyarı.
Oğlum burada nereye koymuşlar?
Hop. Oo, bu lapis diyarı bayağı zor.
Nerede o?
Nasıl be ya?
Harda girmişim de ondan.
Lapis diyarının kolayı mı var?
Oha.
Hoppa.
Hayır. Hayır. Uf.
Kimse...
Çık.
Aa,
<laughs> Aziz çık.
çok zor be ya orayı geçmek. Kafanı duvara vuruyor.
Geçtim. Ben orada taktiği anladım. Shift'e eğiliyor değil mi?
Evet.
Shift'e eğilerek at. Oğlum şu an ikimiz varız lan bu parkurda.
Yok be ya. Üf, neyse. Ben buradan çıkacağım da tabelası yok ha.
Gel. Şeye gir, kuleye gir.
Piramide gireceğim.
Nerede lan piramit? Oğlum. Aha, çok kolay.
Nasıl parkur lan bu?
Aha.
Ha.
Nasıl mı?
Etrafında.
Lan düştüm. Aha. Ölme yok lan bunda.
Vay, çok mantıklı lan. Aa, düştüm, neyse.
Ha.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nerede ki? Ha. Hoppa. Ne çıktım ben?
Hoppa, ben de çıktım be.
Şuradan atla atla.
Etrafından şu. Ha, düştük orada. İyi mi? Allah belanı. Oha, bu ne biçim lan?
Çok saçma.
Uf, hayır. Şu creeper kafalı olan blok var ya.
Ha.
Onları zor acı. Değil mi?
Çok saçma.
Bence anlamlı.
Anladım ki ben oğlum bunu.
Tamam, bu son denemem. Düştüm mü bitiyor.
Ne?
Video.
Oğlum. Oğlum boş ver ya, dursun. Allah. Ezan okunuyor mu sizin orada şu an?
Galiba.
Bizim burada ezan okunuyor çünkü. Orada da garanti okunuyor. Lan! Uf. Ulan ya. T'nin en alta düştük. Değil mi?
Tamam. Bitiriyorum videoyu.
Oğlum bitirme.
Bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir mini games videosunda daha beraberdik. Mini Games'in 5. bölümü bu. Deminki videoya, ay önceki videoya 5 yazmışım, o 4. bölüm olması lazım. Neyse. AzizlerOynuyor. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.
Ver.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de yorum atın. Neyse.
Yorum atmayan.
Azizler Oynuyor. AzizlerOynuyor. Hepinize iyi günler, iyi